Azim ve hırsla yazılan başarı hikayeleri hiçbir engel tanımaz. Bu ifade hayata geriden başlayıp öne geçenlerin, hatta kitleleri harekete geçiren bir direnişin öyküsüne ilham kaynağı oldu. Hayatta var olmaya çalışan engelli bireyler spordaki azimlerini başarıya dönüştürdü. Onların tek odak noktası çalışmak, başarmak ve karşılaştıkları zorlukları ya da rakiplerini yenmekti. Bu noktada önce sosyal yaşamda var olma savaşı vermeye başlayan engelli bireyler, üzerlerindeki ürkek ve çekingenliği bir kenara bırakıp sporda da zamanla kendilerini ispat etti. Ya doğuştan gelen ya da bir kaza sonrası uzuvlarını kaybeden insanlar için kendi iç dünyalarına çekilmek onlar için en kolay olacaktı. Ama onlar pes etmedi. Yaşam savaşı içinde var olma mücadelesi veren engelli bireyler, sporun zirvesinde de kendilerini tüm dünyaya ispat etti. Hayallerinin peşinde koşan, yapamam diyenlere umut olan engelli sporcuların sayısı son yıllarda Türkiye'de büyük artış gösterdi. 50 bin barajını geçen engelli sporcular gösterdikleri başarıyla Türkiye'nin yüz akı oldu. Milli sporcular 2024 yılında katıldıkları uluslararası organizasyonlarda önemli başarılar kazandı. Başta Paris 2024 Paralimpik Olimpiyatları olmak üzere Türk sporcular performanslarıyla yıla damgasını vurdu. Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan alınan bilgiye göre bedensel, görme ve işitme engelliğiyle özel milli sporcular 182 altın, 208 gümüş, 171 bronz olmak üzere Aralık 2024 itibariyle 561 madalyayı Türkiye'ye kazandırdı. 2002 yılında engelli branşlarında uluslararası arenada sadece bir madalya alabilen Türkiye, sonraki 22 yılda tam 5666 madalya aldı. Her spor branşında olduğu gibi paralimpik dalda da yıldızlar doğdu. Avrupa ve dünya şampiyonu yüzücü Sümeyye Boyacı, Türkiye adına olimpiyatlarda rekor kıran masa tenisçi Abdullah Öztürk ve kupalara ambargo koyan ampute futbol milli takımı. Eve kapanan binlerce engelli bireye ilham kaynağı oldu. Bu sporculardan biri olan görme engelli futbolcu Muhammed Öktem, kendisiyle aynı kaderi yaşayan engelli bireylere korkmayın ilk adımı atın çağrısı yaptı. 2024 Paris Paralimpik Oyunlarına katılan görme engelli milli futbolcu Muhammed Ali Öktem, kafadaki o bir düğmeye basıp ilk adım atabilmek lazım. Gerisi zaten geliyor ifadelerini kullandı.
Akla gelen isimlerden biri olmak istiyorum ben. Burada aslında en önemli şey korkmamak ya. Yani o kafadaki o bir düğmeye basıp ilk adım atabilmek lazım. Gerisi zaten geliyor ama ne yapın ne edin Başka dış etkilere kendinizi bırakmadan, olumsuz hislerinize, olumsuz düşüncelerinize maruz kalmadan ben bu işi yapacağım deyip ilk adım atmak lazım. Ve bu sadece spor için veya engeller için de değil aslında. Tüm herkes için geçerli, her şey için yansıtabilecek bir durum. İlk adım atın, korkmayın, gerisi bir şekilde zaten geliyor. Yeter ki siz istemeye devam edin. Ben başladığımda, yani Viyana'dayken şöyle diyeyim, ortaokulda ben dışlanan bir öğrenciydim. Hem yabancı olduğum için hem de görme engelli olduğum için. Ama şuna bakın ki 23 yaşında olimpiyatlara katılmışım yani. Neden? Ben özel birisi miyim? Hayır. Ama bırakmadım, korkmadım. İstedim ve başardım. Başka hiçbir şey değil aslında. Ya ben her zaman görme engelliydim. Hep az görüyordum. Ama gözlükle, büyüteçle, yazıları büyüterek, yani destek alarak her şeyimi halledebiliyordum. 12 yaşımdaydım aşağı yukarı. Yani 11'de olabilir, 13'te olabilir. Tam hatırlamıyorum o süreci. Yani sabah bir gün bir kalktım, yani bir sıkıntı vardı. Ben başta gözlüğümün çizik olduğunu sanmıştım. İlk başta hatta ilk uyandığımda yeni uyandım herhalde ondan okuyamıyorum sanmıştım. Gören Kalpler Spor Vakfı'nda başladım. O zamanlar ikinci ligdeydik. Yani körler okulunda az çok ayağıma top değmiş. Öyle çok becerikli de değilim. Ama kendimde bir, nasıl desem, bu işi çok sevdiğimi ve becerebildiğimi keşfettim ve çevremdekiler de aynı şeyi bana söylediler.
9 yaşındayken geçirdiği trafik kazası sonrası omurilik felci geçiren Hamide Doğan Gün'ü annesi spora teşvik etti. Doktorların ve ailesinin desteğiyle sürmeyi öğrendiği tekerlekli sandalyeyle kısa sürede atletizmde başarılı olan Hamide, 2008 yılında ilk katıldığı Türkiye Şampiyonası'nda altın madalya kazandı. Annesinin sürekli evde oturmasını istemediği başarılı sporcu hem kariyerinde hem de sosyal hayatında başarılı oldu.
Ben 9 yaşında geçirdiğim bir trafik kazası sonucu tekerlekli sandalye kullanıyorum. 2002 yılında geçirdiğim trafik kazası sonucu tekerlekli sandalyeye oturdum. O 2 yıl kadar hastanede tedavi sürecim oldu. Annem başımdaydı, ailem yine aynı şekilde babam. İşte 2 yıl kadar hastane sürecim devam etti. Sonra toparlanmaya başladım. Doktorlarım yardım etti. Beni yataktan kaldırmaya çalıştılar. Çoğu zaman ayağa kaldırmaya çalıştılar. Cihaz kullandım. Sonra ev hayatıma döndüm. O zaman okuluma devam ediyordum. Okuluma 2 yıl ara verdim kazadan dolayı. Sonra okuluma döndüğümde beni doktorlarım okuluma götürmüştü. O an çok duygulanmıştım. Arkadaşlarım beni sağlam biliyordu ve tekerlekli sandalyeyle dönmüştüm. Çok duygulanmıştım o an. Onlar da öyle aynı şekilde, doktorlarım olsun, ailem aynı şekilde. Sonra bu sürecim böyle devam etti. Yani atlattım. Hani psikolojik bir sorun yaşamadım aslında hayatımda. Sadece bu tekerlekli sandalyeyi nasıl kullanacağımı şaşırmıştım ilk başlarda. Sonra devam etti öyle, işte annem yardımcı oldu. Eve geldiğimde aynı şekilde hep destek oluyordu annem bana.
Sonra işte Bağcılar Belediyesi'yle tanıştım ben. İlk önce basketbol branşı vardı. 2 yıl kadar basketbol oynadım. Ya ilk spora atılmam basketbolla başladı aslında. 2 yıl oynadım. Sonra atletizm branşı açıldı. Annem onun açıldığını duymuştu. Benim sürekli evde oturmamı istemiyordu. Bir şeylerle uğraşmamı istiyordu. Gerçekten onun çabasını onun gözlerinde görüyordum. Öyle devam etti. Atletizm branşı açıldı. Ben ona yöneldim. Basketbolu tamamen bıraktım tabii ki. Sonra 2007 yılında ilk Türkiye Şampiyonası'na gittim. Çok heyecanlıydım. Milli takım formasını giyecektim. İlk yarışım Türkiye'de olmuştu. Türkiye şampiyonu oldum. İlk 100 metre ve 400 metrede çok güzeldi. Annem beni izliyordu tribünde. Çok duygulanmıştı. Güzeldi. O sürecim öyle devam ediyor. Yani atletizme başlama sebebim annem de en çok da. Annemin desteğiyle oldu. Buralara geldim. 2007 yılında ilk Türkiye şampiyonu olmuştum. Oraya yine ailemle beraber gelmiştim. Çok heyecanlıydı. Annem yine desteğini her zaman arkamda sürdürüyordu. Ve hani oraya geldiğimde bir sürü engelli branşları vardı. Ben hani ilk defa o kadar toplumun içine girdim. Hani bir sürü engelli arkadaşlarım vardı. Ampute vardı. Özel sporcular vardı. Tekerlekli sandalye vardı. Çok var ve ben bilmiyordum nasıl olacağını, edeceğini. İlk yarışımdı çünkü heyecanlıydım. Sonra Türkiye, hani yurt dışında çok farklı, hani çok bilindik bir spor gerçekten. Hani herkes biliyor ama Türkiye'de kimsenin bilmediğini düşünüyorum. Yani hala şu an bile öyle gerçekten. Hani nasıl gidiyor, nasıl ediyor diye soruyorlar mesela. Motor mu var diyorlar. Nasıl yön verdiğini soruyorlar bana bu sandalyenin. Dedim hepsi benim kendi gücümle hani buna yön veriyorum, ediyorum. Anlatıyorum sorduklarında. 10 kere Türkiye şampiyonluğum var. Bir dünya ikinciliğim var. 2 kere dünya üçüncülüğüm var. 5 kere üst üste yapılan Avrupa şampiyonluk derecem var. 2016 Tokyo Olimpiyatlarına katılan ilk Türk sporcuyum Paralimpik'te.
Paralimpik okçu Nil Mısır'sa düştüğü yerden hayata yeniden başladı. 15 yaşında lise 2'ye giderken balkondan düşen Nil, omuriliğinden sakatlanıp engelli oldu. Başarılı sporcu başından geçen kazayı ve sonrasında yaşadıklarını hüzünlenerek anlattı. Nil, geçirdiği kaza sonrası bağımsızlığının elinden alındığını hissettiğini ve yapılan bir haberle hayatının değiştiğini söyledi.
Ben 15 yaşında lise 2. sınıf öğrencisiyken yüksekten düşme sonucu boynum kırıldı ve omurilik zedelenmesine bağlı felç geçirdim. Yaklaşık 23 yıl önce 2002 yılında yaşadım bu kazayı. Lise 2. sınıf öğrencisiydim kazayı geçirdiğimde ve eğitimim yarım kaldı. Öncelikle ellerimi, kollarımı kullanamadığım için eğitim hayatıma devam edebilmem için doktorum Profesör Doktor Belgin Erhan'la birlikte bir organizasyon yaptık ve kas transferi ameliyatı oldum. Bununla birlikte kalem tutmaya başladım, yazı yazmaya başladım. Yarım kalan eğitim hayatımı tamamladım. Lise eğitimimi tamamladıktan sonra Beykent Üniversitesi bilgisayar programcılığını kazandım. Burada eğitimimi tamamladıktan sonra yine Marmara Üniversitesi Uluslararası Ticaret okudum. İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümünde 3 yıl eğitimimi tamamladım ve kayıt dondurmak zorunda kaldım maalesef.
Şu anda da radyo televizyon programcılığı Açık Öğretim Fakültesi'nde eğitimime devam ediyorum. 2019 yılında hastanede yattığım süre zarfında tedavi görürken ben Sabah gazetesine manşet oldum ben. Sabah gazetesinden Erhan Öztürk'ün haberiyle televizyonlarda haberim yapıldı. Bu haberi izleyen o dönemin milli takım antrenörleri bana ulaştı ve Türkiye'de W1 kadın kategorisinde bir okçuya ihtiyaç olduğunu, bu kategoride henüz Türkiye'nin bir sporcu çıkarmadığını söylediler ve birlikte çalışmak istediklerini belirttiler. 2019 yılında da bu haberle birlikte okçuluk hayatım başladı. Yani tamamen bağımsız, özgür, 15 yaşında genç bir kızdım. Başkalarına bağımlı olmadan yaşayabilen, özgürlüğüne de düşkün, okul hayatında da başarılı bir öğrenciydim. Tamamen bağımsızlığım elimden alındı. Başkalarına göre hareket etmeye başladım. Yani ben tekerlekli sandalyeyle tanıştığımda yürüyememenin ne demek olduğunu bilmiyordum. Sadece tekerlekli sandalyedeki bir bireyin tek probleminin yürüyememek olduğunu düşünüyordum ama bununla birlikte birçok hastalıkla, birçok problemle başa çıkmak zorunda kaldım. Bunlardan en önemlisi tabii bağımsızlığımı yaşayamamak, tek başına kararlar alamamak, tek başına hareket edememek. Bugün bir program yaparken bile maalesef başkalarına bağımlı olarak hareket ediyorum ve başkalarının programına göre program yapıyorum. Duygusal anlamda beni en çok yaralayan bu oldu. Fiziksel anlamda da zaten bireysel hiçbir ihtiyacımı karşılayamamak beni çok zorladı.
Pes etmeyi hiç düşünmediğinin altını çizen Nil, Okçular Vakfı'na davet edilmesiyle hayatının değiştiğini, kocaman yayı kaldırmasının zor olduğunu düşündüğünü dile getirdi.
Yani zaman zaman çok yorulduğum zamanlar oldu. Çok kendimi dipte hissettiğim zamanlar oldu. Sanki hiçbir şekilde bu işin içinden çıkamayacağım gibi hissettiğim zamanlar oldu ama ben vazgeçmeyi hiç düşünmedim. Yani bu benim fıtratıma çok aykırı bir duygu. 2019 yılında fizik tedavi görüyordum bir hastanede. Belgin Hoca ile birlikte çalışıyorduk. Yine o dönemde Belgin Hoca beni bir arkadaş grubuyla tanıştırdı. İçlerinde de Sabah gazetesinden Erhan Öztürk vardı. Haberimi yaptı. Haberim manşet oldu Sabah gazetesinde. Ve o dönem milli takım antrenörlerinden bana işte Türkiye'de kadın W1 kategorisinde bir sporcu açığı olduğunu söylediler ve beni Okçular Vakfı'na yönlendirdiler. Okçular Vakfı'na davet edildim. Ziyarete gittiğimde de aslında onlarla görüşme amacım, ben oturma dengesi olmayan, ellerini kullanamayan, tekerlekli sandalye kullanan bir bireyim. Ve o kocaman yayı kaldırıp ok atabilmem çok imkansız gibi geliyordu bana.
Okçular Vakfı'na gitme sebebim de tamamen nezaketendi. Oraya gittiğimde bana işte bu spor için yeterince uygun olmadığımı söyleyecekler. Nazik bir şekilde beni gönderecekler diye bekliyordum. Ama hiç öyle olmadı. Ben kapıdan girer girmez yıllardır nerelerdeydin sen dediler. Ve yaklaşık 40 gün sonra da ilk Türkiye Şampiyonası'na, ilk yarışmama katıldım.
Peki o Türkiye Şampiyonası'nda ilk oku attığınızda ne hissettiniz?
Öncesinde antrenmanlarda ok atmaya başladım. Çok kısa sürede ben yayı elime aldım ve ok atmaya başladım. Dengemi kemerlerle bağlanmama rağmen, 3-4 kemerle bağlanmama rağmen sağlayamıyordum. Üst gövdem sürekli düşüyordu. Annem koltuk altlarıma girip sıkı sıkı tutuyordu beni ve ok atmama destek oluyordu. 40 günü böyle geçirdikten sonra ilk yarışmam Antalya'da Türkiye Şampiyonası. Buraya tamamen aslında tecrübe kazanmam için gittim. Yani yarışmaya uygun bir sporcu değildim. Zaten tektim kategorimde. Tek başıma yarışacaktım. Ama yarışma ortamını göreyim, bir tecrübe olsun diye beni o yarışmaya götürdüler. Orada da çok komik rakamlar attım. Birçok okum işte güçsüz olduğum için, yayımın libresi çok düşük olduğu için daha 20 metrede yere saplandı. Normalde 50 metreye ok atıyoruz biz. Ama o kadar güçsüzdüm ki oklarım 20 metrede yere saplanıyordu. Çoğu karavanaydı oklarımın. Ama buna rağmen tecrübe kazanmak için gittim o yarışmaya. Ve profesyonellerle birlikte olmak, o ortamda olmak çok keyifliydi benim için. Çok heyecanlıydı.
Para okçuluk dalında 6 Türkiye şampiyonluğu, 2 dünya ikinciliği ve 2022 Avrupa şampiyonluğunu elde eden Nil, Dubai'deki dünya ikinciliğinden sonra milli marşı okutamamanın burukluğunu yaşadığını ve hırs yapıp Avrupa şampiyonu olduğunu belirtti.
Öncelikle milli takım kadrosuna seçilmekti hedefim. Orada başarı gösterip, kendimi gösterip milli takım kadrosuna dahil olmaktı. Kısa bir süre sonra milli takım kamplarına davet edildim. Ve ilk uluslararası yarışmam Dubai'de yapılan Dünya Şampiyonası'ydı. Hedefim tabii ki burada şampiyon olmaktı. Yarışmaya katıldım. Çok benim için zorlu bir süreçti. Çünkü ilk yarışmam ve ilk defa profesyonel anlamda uluslararası bir platformda yarışıyorum. Tamamen tecrübesizim. Nasıl yönetebileceğimi çok bilmiyordum açıkçası. Ama ilk yarışmamda dünya ikincisi olarak Türkiye'ye, ülkeme tarihi bir madalya getirdim.
Peki dünya ikincisi olduktan sonraki hisleriniz neydi? Neler hissettiniz?
Ben aslında bu çok büyük bir mutluluk. Düşünün ki tarihi bir madalya. Ülkeme bu madalyayı getiriyor olmak çok büyük bir gurur benim için.
Ama ben dünya şampiyonasındayken marşımızı okutamadığım için, şampiyon olamadığım için, birinci olamadığım için o kadar üzüldüm ki Avrupa Şampiyonası'na da hep bu motivasyonla hazırlandım. Çok kısa bir süre sonra Roma'da Avrupa Şampiyonası yapılacaktı ve buradaki buruklukla Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıp Avrupa Şampiyonu oldum ve marşımızı okuttum. Ve Roma'ya öyle bir hazırlanmalıydım ki marşımızı okutmalı, şampiyon olmalıydım. Hakikaten çok çalıştım, çok sıkı çalıştım ve hep bu duyguyla çalıştım. Hep kürsüye çıktığımda madalyamın rengini altın hayal ettim. Bayrağımızı göklerde hayal ettim, marşımız okunurken hayal ettim. Gerçekten böyle de oldu. Bu motivasyonla çok sıkı çalıştım ve Avrupa şampiyonu olduk. Çok güçlü bir duygu bu. Yani yaptığım spor da öyle, gücü temsil eden bir spor. Orada başarıya yaklaştığınızda da çok güçlü hissediyorsunuz. Çok güçlü hissettim.
Yaşadığı süreçte tek başına olmadığını, ailesi, dostları ve hocalarının kendisine çok yardımcı olduğunu ifade eden Nil, ağlaya ağlaya ok attığını şu sözlerle dile getirdi.
Ben tek başıma değildim aslında. Yani zaten aslında omurilik zedelenmeli bir bireyin, tekerlekli sandalye kullanan bir bireyin tek başına bunların üstesinden gelmesi çok zor. İyi bir ailede, iyi bir çevrede çok daha başarıya yönelik adımlar atabiliyoruz. Benim şansım da bu oldu. Ben iyi bir ailedeydim, iyi bir çevrem vardı, dostlarım vardı. Tıbbi anlamda da çok güzel destekler aldım. Çok profesyonellerle çalıştım. Yine spora yönelimim, spor içindeki başarımın da tek başına olmadığı bir, kocaman bir ekibin olduğu bir aslında ekip çalışması oldu. Benim şansım buydu. Motivasyonumun, işte bu başarılara yönelmemin en büyük sebebi çevremde hep güzel insanların olmasıydı. Paralimpik oyunlara katıldım ve bir puanla rakibimizle elendik biz. Öncesinde sakatlık dönemi yaşadım. Çok sancılı bir dönemdi. Ama milli takım kadrosu, kulübüm, doktorlarım, fizyoterapistlerim, sağlık ekibi, teknik ekip o kadar iyi yönettik süreci. Beni Paralimpik oyunlara kadar taşıdılar ve sıralama rekortmenine sadece bir puanla elendik biz. İyi bir performansla sergiledik. Bu sürece ulaşana kadar, hani beni çok iyi taşıdılar dedim ya, o sürece ulaşana kadar aslında çok sancılı günler geçirdik. Yani ben ağlaya ağlaya ok attığımı biliyorum. Ağız tetiği kullanıyorum ben. O tetikle mekanizma dişlerimle ezerek oku hedefe gönderiyorum. Ve ağzımın gözyaşlarıyla dolduğu zamanları hatırlıyorum. Başarı aslında temelinde planlamaktan geçiyor. En büyük başarıya götüren en büyük mesele bizi doğru plan yapıyor olmak. Bence doğru planlama yapmak lazım.
Hayaller ve hedefler koymak lazım. Kendimize küçük küçük hedefler koyarsak, aslında kısa mesafede ulaşabileceğimiz hedefler koyarsak yol hem sıkıcı olmaz hem de her ulaştığımızda hedefimizi büyütmek için biraz daha motivasyon olur.
Kırılma anını hangisini görüyorsunuz?
Yani spora başlamam bence, okçuluğa başlamam en büyük kırılma anı o. Çünkü tamamen beni hem ruhsal olarak hem fiziksel olarak bir yerden alıp başka bir yere götürdü. Yani bu fizik tedavi sürecinde bedenimdeki her gelişme benim için bir başarıydı aslında ama tek odağım buydu. Şimdi uluslararası yarışmalara katılıyorum. Orada Türkiye'yi temsil ediyorum. Buradaki başarı herhangi bir şeyle kıyaslanabilecek bir başarı değil. Yani tatmin noktası çok yüksek ve çok gurur verici.
Milli formayı ilk giydiğinizdeki hislerinizi alabilir miyiz?
Milli takım kampındaydım. Formalar geldiğinde o kadar heyecanlandım ki ben milli takım kampına gider gitmez aslında en büyük heyecanım bu formayı giymekti. Çok hevesle bekledim. Formayı giydim, aileme fotoğraflar attım. İşte ismimin yazılı olduğu o fotoğrafı çektim defalarca. Kendimi kürsüde hayal ettim o formayla. Çok güzel bir duygu.
2014 yılından beri Türkiye Milli Paralimpik Komitesi'nde görev yapan ve 2022 yılında başkan seçilen Murat Aksu, hayatını paralimpik sporculara adadı. Aksu, görevini vicdani bir borç olarak tanımladı.
Bu bir vicdani bir borç, bu bir gönül borcu, bu çok kıymeti çok fazla bir şey. Yani tabii ki futbol dünyanın sadece Türkiye'de değil, dünyadaki şu anda en büyük popüler insanların spordan öte eğlence kaynağı bir olgu. Futbolla hiçbir şeyin yarışma ihtimali yok. Ama bir de öbür tarafta dünyanın %15'inde ki bu bizim ülkemizde de öyle, şu anda 10 milyonun aşkın resmi rakamlara göre engelli vatandaşımızın olduğu bir yerde bu vatandaşlarımıza karşı, bu yurttaşlarımıza karşı bir gönül borcumuz olması lazım. Engelli yurttaşımız var diyoruz ve bunların birçoğu %80'i 70'i evden çıkmak bile istemiyor. Eve kapanmış vaziyette. Biz diyoruz ki son engelli bireyi evden çıkarana kadar çalışalım diyoruz. Son engelli bireyi çıkartmak için de bizim ilham kaynağı insanlar, ilham kaynağı sporcular bulmamız lazım. İlham kaynağı hikayeler bulmamız lazım ve bunları herkese anlatıp evet bunu bir gün sen de yapabilirsini herkese hissettirmemiz lazım ve bunun için de çabalıyoruz ve koşturuyoruz. İnşallah Cenab-ı Allah da bu çabalarımızı karşılıksız bırakmaz.
2002 öncesi Paralimpik oyunlarında madalyası bulunmayan Türkiye, 2004 Atina'dan itibaren 20 yılda 66 paralimpik madalya kazandı. Aksu, bu başarının kendileri için bir basamak olduğunu, esas amaçlarının 2036 Paralimpik oyunlarını Türkiye'ye getirmek olduğunun altını çizdi.
İnşallah Spor Bakanlığımız, Cumhurbaşkanımız, İstanbul Belediyesi ile beraber şu anda Olimpiyat Komitemizle beraber 2036'yı almaya çalışıyoruz Türkiye, İstanbul'a.
Aksu, bundan sonra yapmaları gerekenin paralimpik sporları Türk halkına sevdirmek olduğunu ve bu noktada halktan ve iş adamlarından destek beklediğini söyledi.
Biz onun için ilk yapmamız gereken hem olimpik hem paralimpik sporları Türk vatandaşımıza, yurttaşımıza sevdirmek, onlara ilgi duymasını sağlamak ve onları da seyretebilmek. Bunları da yapmak için birinci temel şart televizyonlar, iletişim kanalları. Çünkü orada ne gösterirseniz siz 24 saat sadece futbol gösterirseniz seyirci sadece, izleyici sadece futbolu izler.
Avrupa'da ilk 5, dünyada ilk 10'u hedeflediklerini dile getiren Aksu, Türk halkının Ramazan bayramını kutlamayı da ihmal etmedi.
Avrupa'da biz ilk 10'dayız. Dünyada da toplam madalyada 17, altın madalya sayısı da 23. sıradayız. Bizim Avrupa'da mutlaka ilk 5'in içinde olmamız, dünyada da ilk 10'un içinde olmamız lazım. Uzun vadeli hedefimizde. Tabii bu için 5'i İngiltere, İngiltere Avrupa'nın en iyisi. Sonra işte gelen Hollanda'sı, Almanya'sı, İtalya'sı. Bunlarla rekabet çok da kolay değil ama bizim İstanbul nüfusu kadar olan işte Hollanda maalesef paralimpik branşlarda bizden önde. Onun için bizim daha çok çalışmamız lazım ve bu çalışmak için elimizden gelen bütün gayretimizle de çalışıyoruz.
Peki son olarak bir bayram mesajı alalım.
Bütün Türk milletinin Paralimpik Başkanı ve Yönetim Kurulu adına, bütün Paralimpik camiası adına, bütün Türk milletimizin, <clears throat> İslam aleminin <clears throat> Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Barış, huzur, sağlık ve mutluluk içinde nice bayramlar diliyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.